Merhaba. 21, 22 ve 23 Temmuz akşamları yaklaşık 3,5-4 saat kadar sürmüş olan Sui Master Akademi tarafından verilmiş olan kozmik enerji eğitimini aldım. Ve tabii bu eğitimi bizlere özverisiyle, nezaketiyle, donanımlı altyapısıyla ve tecrübesiyle bizlere aktaran, gerçekten çok büyük emekler vermiş olan çok değerli Meltem Hanım'a, Meltem Çevik Hatinoğlu'na sonsuz teşekkür ediyorum. Ve Sui Master ekibi olarak herkese ama en çok da tabii ki Sayın Erdinç Hatinoğlu'na çok teşekkür ediyorum. Bizlere harika, eşsiz güzellikte bir eğitim programı sundular. Çok verimli, çok keyifli geçti. Her dakikası, her anı son derece bilgi doluydu. Çok şey aldım bu eğitimden ama tabii ki devamını bekliyorum. Bu spiritüel eğitimlerin de devamında yeni programlarda yer almayı çok diliyorum. Meltem Hocam'dan yeniden yeni eğitimler almayı bütün kalbimle çok istiyorum. Yeniden görüşmek dileğiyle Sui Master Akademi ailesine ve herkese sonsuz sevgiler, güzelliklerle dolu günler diliyorum.